Toyota Türkiye olarak elli dokuz bayi ve yaklaşık iki bin kullanıcıdan oluşan büyük bir aileyiz. Hem bayilerimizin hem de genel müdürlükteki üst düzey yöneticilerin her an her yerde mobil bir şekilde ulaşmalarını sağlamayı amaçladık.
Toyota'dan bayi operasyonlarına ait K P I'leri mobilize etme fikri geldiği zaman KoçSistem olarak farklı e, kullanıcı dostu tasarımlarla birlikte projemizi çok kısa sürede tamamlayıp müşteri memnuniyetini sağladık.
Toyota Türkiye olarak sektörle ilgili haberleri ve operasyonlarımızla ilgili duyuruları, bununla birlikte hedef gerçekleştirme, rekor gibi başarıları bayilerimizle paylaştığımız çok sayıda yazılı iletişimde bulunuyoruz. Bu uygulamayla bu tarz iletişim ihtiyaçlarını da adresledik ve artık bu gibi bildirimleri mobil uygulamamız üzerinden anlık bildirimler vasıtasıyla gerçekleştirmeye başladık.
Toyota Türkiye bayi satış ve bayi satış sonrası olarak kategorize ettiğimiz üç ana dashboard'da otuzdan fazla K P I'nin takibini sağladık. Böylece satış adetleri, servis girişleri, müşteri memnuniyeti, stok durumu, otomotiv pazar durumu, karlılık gibi birçok önemli süreç anlık olarak izlenebilir hale geldi.
Bu uygulamayla sadece bir mobil raporlama uygulaması değil, iletişim gibi veya zamanla ihtiyaç duyabileceğimiz farklı mobil gereksinimleri de karşılayabilecek esnek bir mobilite platformuna sahip olduk.
Bayilerimiz performanslarını danışman seviyesine kadar inceleyebildikleri gibi bununla birlikte kendi bölgeleriyle ve Türkiye'nin genel durumuna göre kendilerini kıyaslayabilmekte, son derece zengin, e, grafiklerle de trend analizlerini yapabilmektedirler.
ToyBiz uygulaması ile Toyota'nın iş ihtiyaçlarını anlayarak Toyota ve bayilerinin hayatlarına dokunduk.
Hayatı ikiye ayırmak lazım. ToyBiz öncesi ve ToyBiz sonrası. ToyBiz'den sonra bilgiye anında ulaşabiliyoruz ve hızlı ulaşabiliyoruz ve her ortamda ulaşabiliyoruz. Bundan sonrası gerçekten de çok keyifli geçeceğine eminim. Daha ne isteyebiliriz ki? Anında aksiyon alabiliyoruz, anında çözüm üretebiliyoruz. Eskiden bilgiye ulaşmak çok zorken şimdi bilgiye ulaşmak çok kolay oldu. Çok da net bir şey var. Ölçümleyemediğinizi yönetemiyorsunuz. Size yönetmek için çok güzel fırsat sunuyor ToyBiz.
Bu proje kapsamında Koç Sistem'le beraber çalışmış olmaktan dolayı son derece memnunuz. Projenin her aşamasında göstermiş oldukları müşteri odaklı yaklaşımdan dolayı proje hedeflerimize hızlı bir şekilde ulaştık. Ortaya çıkan bu sinerji sayesinde bayilerimiz uygulamayı sahiplendiler ve aktif olarak operasyonlarında kullanmaya başladılar.